Her kışın yüreğinde titreyen bir bahar vardır. Her gecenin karanlığının ardında gülümseme bekleyen bir şafak olduğu gibi. Değerli dostlar, Ümide yolculuğumuz başlıyor. Bugün yine bambaşka bir hikayeyi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Biri üniversite öğrencisiydi tanıştıklarında, diğeri hukuk fakültesini yenice kazanmıştı. Ömer dini yaşantısına dikkat eden bir gençti, Nazımsa biraz seküler takılırdı. Ömer farklı gazeteyi okurdu, Nazım tam solunda bir dergiyi. Ömer Risale-i Nur'ları okumayı severdi, Nazım Ethem Nejat'ı, Karl Marx'ı ve Nietzsche'yi. Nazım yan flüt çalardı, profesyonel futbol hakemliği yapardı, derslerini hiç ihmal etmez ve patatesli yumurtayı da çok severdi. Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurtlarında yer bulamadığı için mecburen gelmişti Ömer'lerin evine. Nazım evdeki herkes tarafından kabul ve saygı görüyor, uyum ve mutluluk içinde yaşıyorlardı. Nazım bir süre sonra özel bir yurda geçme kararı aldı. Ömer abi dedi, her konuda anlaşamasak da çok iyi insanlar olduğunuzu anladım, biliyorum. Sizlerin zararlı bir yanınızı da görmedim. İnançlarını yaşamaya çalışan, okuyan insanlar olduğunuzu da yakinen öğrendim. Ama bana yurt çıktı, artık kendi yoluma gideyim sözleriyle bildirdi ev abisi Ömer'e. İki genç sadece 6 ay boyunca aynı evi paylaşmışlar ama aralarında yıllarca sürecek bir hukuk inşa etmişlerdi. Ara sıra buluşup muhabbet etseler de zaman içinde irtibatları kopmuştu. Yıllar sonra 2012 yılının soğuk bir kış günü tekrar karşılaştıklarında hasretle kucaklaştılar. Ömer kendi çizgisinde başarılı bir bürokrat olmuştu. Nazımsa adli yargı hakimliğini kazanmış, eğitim görmekteydi. Nitekim bir süre sonra savcı olarak Anadolu'ya atanacaktı. Hala çok sigara içiyor, hala yan flüt çalıyordu. Hakemliği ise geçmişte bırakmıştı.
2016 yılının Eylül ayıydı. Kader bu iki eski dostu Meşrutiyet Caddesi'nde tekrar buluşturmuştu. Henüz 2 ay önce ülkede büyük bir darbe kumpası organize edilmiş, hizmet hareketiyle uzaktan yakından alakası olan veya alakası olmayıp sadece biat etmediği için fişlenen herkes vatan haini ilan edilmişti. Ömer'in omuzlarında koca bir dağ var gibiydi Karanfil sokaktaki kafede Nazım'la otururlarken. Nazımsa nişanlanmış, nişanlısının parti nüfuslu babası sayesinde de Ankara'ya tayin edilmişti. Anayasal suçlara bakıyorum abi derken yüzündeki o sıkıntılı ifade Ömer'in gözünden kaçmadı. Ancak ne o bir şey sordu ne de Nazım bir açıklama yaptı. İkisi de alacakları cevapların onları oturup konuşamayacakları bir noktaya getirmesinden korkuyorlardı. Ve bu riske ikisi de girmedi. Sonrasında birkaç kez daha bir araya geldiklerinde hayat mesleğine aşık bu iki genç için pek de kolay geçmiyordu. Bir süredir ülkenin konjonktürü vicdanlı insanlar için elverişsiz ve zorlayıcıydı. Nazım sıkıntılıydı. Benden cinayet işlememi istiyorlar abi diye dert yandı. Son görüşmelerinde Ömer'in nasıl yani, ne yapmanı istiyorlar ki sorusunu ise boş ver kafam zaten çok karışık deyip geçiştiriverdi. Ülkedeki hizmet hareketi mensupları ve biat etmeyen kesimler sosyal bir linçin tam ortasındaydılar. Bir hizmet gönüllüsü olarak bu furyadan nasibini alan Ömer, yıllarca alnının teriyle çalışarak hak kazandığı mesleğinden ihraç edilmiş, kendine özel sektörde kabiliyetinin çok çok altında bir iş bulmuştu. Kendisini ısrarla arayan Nazım'ın telefonlarını ise ona bir zararım dokunur zannıyla açmıyordu. Bir gün metroda karşılaştıklarında ikisi de yorgun, bitkin ve mutsuzdu. Açmıyorsun abi dedi Nazım. Durumlar malum diyebildi Ömer. İkisi de diğerinin üstünde takım elbisesinin olmadığını fark etmişti. Kahvaltı yapalım mı abi dedi Nazım. Ömer'in işe yetişmesi gerekiyordu. Akşam görüşmek üzere ayrıldılar.
Bu iki eskimeyen dost dertleşmek için buluştular bu kez. Dertliydi Nazım. Bir savcı olarak anayasal suçlara bakan Nazım, saraydan gelen talimatları yerine getirmek istememişti. Hukuku uygulamış, gözaltına alınan emzikli kadınları ve masum insanları tutuklamadığı için uyarı almış, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'na şikayet edilmekle tehdit edilmişti. Kendisine karar verdiği dosyalara ilişkin MİT raporu olduğu ve eğer bu işi belirlenen kıstaslar çerçevesinde yapmazsa sonuçlarına katlanacağı söylenmişti. Açık açık. Masum oldukları aşikar olan bu masumları cezaevine göndermeye içim el vermedi abi dedi üzülerek. Artık ne yargı bağımsız ne de hukuk adildi. Bir tercih yapmak zorunda kalmıştı Nazım. Kefenin bir yanına çok sevdiği mesleğini, diğer yanına da onurunu, vicdanını koymuş ve bir sabah ardında bir istifa dilekçesi bırakarak çıkıp gitmişti. Savcı Nazım'ın bu kararı ona epey pahalıya mal olmuştu gerçi. Nişanlısı onu terk etmiş, ailesi öz evlatlarına sırtını dönmüştü. Saygın bir savcıyken stajyer avukat olarak ve asgari ücretle çalışmaya başlamıştı. Daha ucuz olduğu için artık sarma sigara içiyor, demlenmeye de haftada değil ayda bir gidebiliyordu. Ama vicdanı rahattı. Kendi dertlerini unutup kardeşi için endişelenmişti Ömer. Ya tutuklanırsan dedi söylemeye çekinerek. Hiç korkmuyor musun? Korkmuyordu Nazım. Buyursunlar gelsinler. Verilemeyecek hesabım yok diye cevapladı Ömer'in sorusunu. Birilerinin canını yakarak yükseleceğime kendi canımı yakarım, gider sokakta çalışırım daha iyi. Evet, sahip olduğu her şeyden sadece onuru için vazgeçen bu hakperest genç savcı, duruşuyla vefasızlara, kardeşlerini yarı yolda bırakan vicdansızlara da şamar gibi bir cevap olmuştu. Artık ülkede sağcı, solcu, dindar, ateist değil, sadece iyiler ve kötüler kalmıştı. Mesele vicdan olunca, mesele insan onuru olunca her görüşten insan ışığa koşan pervaneler gibi koşuyor ve yarınlara dair ümit oluyor zulümden beli bükülmüş ülke insanlarına. Gün elbet doğacaktı bu iyi insanların üzerine.
Dürüstlük ve erdem pahalı bir mülktür ve her insanda da bulunmuyor maalesef. Allah bizleri karakterli ve samimi dostlarla beraber eylesin. Bir Ümide Yolculuk programının daha sonuna geldik. Programımızı eğer beğendiyseniz ve çorbada bizim de tuzumuz olsun derseniz ekranın hemen altında gördüğünüz linke tıklayarak katıl butonu, PayPal veya Patreon üzerinden bize destek olabilirsiniz. Efendim lütfen yaşadığınız özel ümit hikayelerinizi bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Paylaşın ki güzellikler bir kar topu gibi büyüyüp gitsin. Paylaşın ki damlalar deryalara karışıp çoğalsın, aksın. Ümide yolcu olalım. Ümide yolculukta buluşalım. Efendim görüşmek ümidiyle.